Selamlar. Nihayet aylar sonra bir efsane kitabı daha bitirebildim. Ulusların Düşüşü. Bu kitabı muhtemelen çok duymuşsunuzdur. Zaten e, çokça tavsiye ediliyor. E, bu tarz konularla ilgilenen kişilerin mutlaka okuması gerektiği söyleniyordu ve ben de okudum. E, benzer şeyi ben de düşünüyorum açıkçası. Bu tarz ülkelerin neden geliştiği, neden geri kaldığı, e, gelişim için neler yapılabileceği, biraz iktisat ve ekonomi konularında bilgi edinmek, biraz tarihi konularla ilgili e, çıkarımlar yapabilmek için gerçekten bu tarz konulara ilgi duyan insanların okuması gerektiğini düşünüyorum. Kitap Daron Acemoğlu ve e, James e, A. Robinson tarafından yazılmış. Daron Acemoğlu'nu muhtemelen duymuşsunuzdur. Kendisi M I T'de e, iktisat profesörü, e, Türk olup e, üniversite yıllarında buraya gitmiş ve orada akademik kariyerine devam etmiş. Çokça tanınan, saygı duyulan bir hoca. James A. Robinson da siyaset bilimci ve ekonomistmiş. E, Harvard Üniversitesi'nde siyaset bilimi profesörüymüş. E, bu kitapları, benim elimdeki özellikle bu kitabın birinci baskısı e, iki bin on üç yılında yapılmış. Doğan Kitap'tan çıkmış bu kitap. Aslında çok da ince olmayan bir kitap. Genel olarak tavsiye ettiğimi zaten söyledim. E, ama bu kitabın okunurken en azından nasıl bir yapısı olduğunu da biraz anlamanız lazım. Şimdi büyük çıkarımlar tabii ki yapıyorlar. E, kendi görüşlerini veya bunca zamandır tarihsel ve günümüzdeki ekonomik durumları, iktisadi durumları yorumlamak için bize birçok veri sunuyorlar. Kitap biraz tarih kitabı tadında oluyor bazen. Bunu bilerek okumak lazım. Yani çok fazla isim geçiyor, çok fazla bilgi geçiyor, çok fazla tarih geçiyor. Ee, bunların hepsini tabii ki aklımıza tutamayız, mümkün değil ama bize gerçekten güzel bir perspektif sunuyorlar. Yani bu kitabı okurken biz bazen Çin'in tarihine gidiyoruz, bazen Japonya'nın tarihine, bazen Fransız İhtilali yıllarına, bazen İngiltere'nin bin iki yüzlerdeki, bin üç yüzlerdeki zamanına gidiyoruz. Kimi zaman Afrika'daki e, Mozambik'e, işte Kenya'ya, oradaki yönetimlere, oradaki iktisadi yapılara e, gidiyoruz. Bütün buraları farklı farklı bölümlerde inceliyorlar ve yorumluyorlar. Şunu söyleyeyim ama çok fazla isim geçiyor, tarih geçiyor dedim ama dili çok hafif. Yani ağır iktisadi terimler yok açıkçası. Birkaç terim geçiyor diyebilirim. Onlar da zaten hemen öğrenilebilecek ve sonra da hatta kendimizin de kullanabileceği şeyler. Mesela yaratıcı yıkım diye bir e, güzel bir terim var mesela. E, başta anlatıyor kısaca, sonra sık sık zaten bunu duyuyoruz. Ve ekonomik gelişme için bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu da aslında sık sık vurguluyorlar.
E, en başta genel şeylerden de bahsediyorlar. İşte geri kalmışlık ve gelişmişlikle ilgili teorilerden. İşte, e, kimi teoriler dinin bunda etkili olduğunu söylüyor. Kimi teoriler coğrafi, e, yapının, kimileri iklimin, kimileri ekonomik yönetim şeklinin, birçok birçok görüşler var. Bunları, e, yüzeyel olarak bize yine anlatıyorlar. Çünkü hiç bilmeyen biri de bu kitaptan çokça şey öğrenebilsin diye düşünmüşler muhtemelen. E, ki ben çok da, e, hani aşırı bilgili olmamama rağmen gerçekten kendime çok şey kattığımı düşünüyorum. Benim puanım tabii ki, e, haddime değil böyle bir kitabı yorumlamak ama beş bölü beş tabii ki. E, biraz vakit ayırıp bu konuları düşünen, en azından kendini geliştirmek isteyen insanların ben okuması gerektiğini düşünüyorum. Size kısa bir, e, en başlarda geçen bir kısımdan, e, bahsetmek ve o kısmı okumak istiyorum. Aslında kitabın tüm temel mantığını da güzel yorumlamış oluyor. E, bu iki paragraf. Şimdi, e, Meksika ve Amerika Birleşik Devletleri'nin sınırında olan bir kentten bahsediyor. Nogales kenti. Sanırım böyle telaffuz ediliyor. E, bu kent sonuçta, e, eskiden beri insanların beraber yaşadığı, e, belli bir halkın oluşturduğu, belli bir genetik yapıdaki, sonuçta insanlar birbirleriyle evleniyorlar. Coğrafi yapısı aynı, iklimi aynı, e, in-, ha-, halkın inançları ayrı, birçok şey aynı. Her şey benzer. Ama, e, bu kent yaklaşık yüz yıl kadar önce bir çitle ikiye ayrılıyor. Bir kısmı, kuzeydeki kısmı Amerika Birleşik Devletleri'nde, güneydeki kısmı Meksika'da kalıyor. Ve şöyle diyor kitabın, e, bu kısmında, burayı okuyarak söyleyeceğim. Çitin yanında durup kuzeye bakarsanız Arizona, Santa Cruz Country'deki Nogales'ı görürsünüz. Hane başına ortalama gelir yıllık yaklaşık otuz bin dolar. Gençlerin çoğu okula gider. Yetişkinlerin büyük çoğunluğu lise mezunudur. A B D'nin sağlık sisteminin kusurlarına ilişkin tüm tartışmalara rağmen burasının nüfusu nispeten ta-, e, sağlıklıdır ve, e, ortalamalara göre uzun bir yaşam süresine sahipler. Burada yaşayanların çoğu altmış beş yaşın üstünde ve devletin yaşlılar için düzenlediği sağlık sigortasından yararlanıyorlarmış. E, diğer taraftan devlet tarafından sağlanan elektrik, telefon, kanalizasyon, halk sağlığı, e, yol ağları, asayiş gibi, e, hizmetlerden faydalanıyorlar. E, Nogales, Arizona halkı can ve mal güvenliği, hırsızlık, gasp ya da iş yatırımlarını ve evlerini tehlikeye sokabilecek başka tehditler konusunda endişe etmeden günde, gündelik işleriyle meşgul olabilirler diyor. Devamında da, e, işte belediye başkanlarını, kongre üyelerini oy vererek seçebilirler gibi şeylerden bahsediyor. Şimdi gelelim çitin güney tarafına. Burası yalnızca birkaç adım uzaklıkta, e, ve burada hayat epey farklı deniyor. Nogales, Sonora sakinleri Meksika'nın nispeten müreffeh bir kesiminde yaşasalar da hane başına ortalama gelir Nogales, Arizona'dakilerin yaklaşık üçte biri düzeyinde.
Bu güneydeki e, Nogales şehrinde yetişkinlerin çoğunun lise diploması yok. Gençlerin çoğu okula gitmez. Anne bebek ölüm oranlarının yüksekliğinden, anneler bebek ölüm oranlarının yüksekliğinden endişe duyarlar. Halk sağlığı koşulları yetersiz. Nogales Sonora sakinlerinin kuzeydeki komşuları kadar uzun yaşamamaları şaşırtıcı değildir denmiş. Ayrıca çoğu sosyal tesislerden yoksunlarmış. Yasa ve asayişteki durum kötüymüş. Suç oranları yüksek ve iş kurmak riskli bir girişimmiş. Gibi gibi. E, tabii ki çok daha detaylı olarak anlatıyor bunları. Ben yüzeyel olarak önemli kısımları söylemek istedim. Yani bakın aynı şehirden bahsediyoruz. yüz yıl kadar önce tamamen birleşik bir şehirken bir çitle ayrılıyor. Gerçekten bir kısmındaki refah, bir kısmındaki e, refahsızlık, gerçekten yoksulluk e, çok bariz. Bu acaba neden oluyor? Ve bu yüz yıllık süreçte bu iki taraf eşitken, iklimleri aynıyken, işte kültürel yapıları, dini yapıları aynıyken acaba ne oldu da bir taraf çok rahatken bir taraf çok zor şartlar altında yaşıyor ki güneydeki bu e, kuzeye göre daha kötü durumda olan yer Meksika'nın görece iyi bir yeriymiş. E, işte tüm kitap boyunca aslında bütün bunlardan bahsediyor. Kimi zaman Güney Amerika'yı, Mayaları falan da anlatıyor bu arada. E, sırf tarih kitabı için bile okunabilir bu. Tarih kitabı olarak bile. E, genel kültürü gerçekten çok e, detaylı arttırabilen bir kitap. E, ben şahsen ara vermek zorunda kalarak okudum. Yani yarısına geldiğimde artık kavramlardan ve tarihsel e, olaylardan, işte tarihlerden yorulmuştum biraz. Biraz ara verip güç toplayıp tekrar devam ettim. İyi ki de etmişim. E, çok memnunum. beş bölü beş veriyorum. Bu tarz konular için okunması gereken başucu kitaplarından biri olabilir. Kapağı da çok güzel olmuş bence. Yani gerçekten ulusların düşüşü, ters duran gökdelenler, belki düşüyormuş gibi görünen gökdelenler çokça güzel olmuş. E, kitabın arkasında diyor ki, tarih kaderden ibaret değildir. Ulusların düşüşü dünyaya bakışınızı ve kavrayışınızı değiştirecek. Gerçekten de çokça katkısı oldu. Tavsiye ediyorum. Görüşürüz.